Hakan Balta sol bekin stoper oynaması yeterli değil midir?
Hakan Balta, for example, is a normal left back and he's playing as a central defender.
Hakan Balta sol bekti. Stoper oynadı.
Bir saniye arkadaşlar, biraz sessiz olur musunuz?
Hey, yeah, where you were in the last two months, three months, but that Hakan played always, always central defender. Where do you were?
Şimdi son iki üç aydır stoperde oynayan bir Hakan Balta var yani sonradan icat edilmiş bir şey değil. Hakan Balta stoperde oynuyor o yüzden.
And which, which other, which other defender we have, central defender? Because if you do a question, do a question, good question, not stupid question.
Çünkü eğer bir, bir soru soracaksak yani gerçekten bu soruyu verilerle soralım, arkasında duralım, gereksiz soru sormayalım.
Okay?
Baktığınız zaman başka hangi stoper var?
Because if, if, if you do only stupid questions, I go.
Sakin, sakin. Hı?
Zaman zaman C, e, Ceyhun'u stoper oynattınız.
Hı
Zaman zaman Hakan Balta'yı oynattınız.
hı.
Zaman zaman Chedjou oynadı.
Hı hı.
Semih hariç Galatasaray'ın oturmuş bir stoperi yok.
Only Semih is always playing regularly. That'll be Ceyhun played as a central defender.
Hey, fenomeno, Chedjou, injury, fenomeno, Chedjou, injury.
Biz başka maçları
If you do, I, I repeat, questions, good question, not stupid.
Chedjou mesela sakat bir, yani gereksiz sorular sormayalım.
Chedjou, injury.
Düşünüp akıllı sorular soralım.
Chedjou, injury.
Chedjou mesela bir sakat biliyorsunuz. Sakat Chedjou.
Okay, uh, which other defender we have?
Başka mesela stoper olarak kim var elimizde?
Who play against uh, Besiktas, against uh, Bursa, against uh, uh, Ka- uh, Kayseri, against Akhisar, against Eskişehir, against Bursa in the Champions?
Beşiktaş'a karşı kim oynadı? Bursa'ya karşı kim oynadı? Kayseri. Kayseri'ye, Akhisar'a, Eskişehir'e, Kupada Bursa'ya kim oynadı bunlara karşı?
Who played? You are doing a stupid question.
Hani gereksiz sorular soruyoruz ama biraz da akıl, akıllı akıllı sorular sorarsak daha iyi olur.
And I can't answer a stupid question.
Son bir soru alalım Evrenden, bitirelim sonra.
E, Melo, Melo ve Drogba'nın olmaması eksiklik olarak nasıl hissetti ve Fenerbahçe derbisi var.
Son. Last question. Hı hı.
E, o maç için neler söyleyecek?
Uh, do, today, did we feel the missing of Melo and Didier, Melo and Didier in the team? And what would you like to say about Fenerbahçe?
Tell the guys that Melo was, uh,
Yeah, but what we we we, we felt they are uh, missing.
I, it's normal that Melo is an important player, Drogba is an important player. Mm-hmm. It's normal that we miss him, but we are also today we had the chance to win and we didn't score.
Yeah, of course.
This is the problem that we have away, but we are in a lucky moment.
What would you like to say about Fenerbahçe game, mister?
And the game, I don't know. It's important that uh, we can do a good job, we can do a good work, we can play well, and we can score. This is important.
Ee, bugün baktığınız zaman tabii ki Didier bizim için çok önemli futbolcu, Melo bizim için çok önemli futbolcu. Onların iste, e, eksiklerini ister istemez hissediyorsunuz.
But if it's
E, ama üzerimizde bir şanssızlık var. Bugün de baktığınız gibi birçok e, pozisyona girdik, birçok gol şansı yakaladık ama ne yazık ki sonuçlandıramadık. Ne yazık ki gole çeviremedik. Gole çevirmeyince de galibiyet gelmiyor. Fenerbahçe maçına da e, baktığımız zaman tabii ki zor bir maç ama umarım iyi oynarız. Umarım elimizden geleni yaparak iyi oynar. Güzel bir sonuçla ayrılırız Fenerbahçe maçından.
Mert, e, gerek bizler burada doksan artı üçteki Montero değişikliğini almak istedi ama oyunu bunu iptal etmedi. Süre doldu. Herkes bunu şaşırıyor. Beraberliğe razı olduğu için mi yoksa farklı bir düşüncesi mi vardı acaba?
What was the idea of the substitution of Lucas in the last second? Do, did you, did you think that one point was enough, maybe to waste some
Be because uh, the last minute, because we can recover another thirty seconds.
the last
Because if we do a, one more sub, maybe we have another thirty seconds to play.
So one point was enough for us.
No, it was not enough for us. We try to do everything to, to take three points.
E, her şeyi e, denedik, her şeyi yaptık, elimizden geleni yaptık üç puan almak için. Ama bir otuz saniye daha bize kazandırabilirdi e, Lucas değişikliği. O yüzden böyle bir şey yap- yapmak istedik. Okay.
Nevzat.
Ee, kupa maçı sonrası kendisinin açıklamaları oldu ama daha sonra Florya'da güzel görüntüler vardı. İşte başkanın Florya'ya gitmesi, yönetim kurulundan kadro gidip e, kendisine destek olması ve sonrasında futbolcuların açıklamaları. Şimdi bu tabloda önümüzdeki sezonla ilgili kafasında yeni planlar var mı Galatasaray ile ilgili?
Especially during the week, the president came to the came to our facilities, the president, the directors, they gave a big support to you, the players gave a big support to you. So these type of things motivated you for the next season. Do you have any plans in your mind for the next season to stay at Galatasaray?
But the, the president, uh, all the board are uh, good people. They support, uh, supported us uh, in these ten days. Difficult, but we, we lose only one game because Chelsea, I think that is normal because they are better than us. And they support the, the team, and this is important. But we, we can't think the next season. We have another uh, seven games, and we need to do a maximum point that we can do.
Seven. Hı hı. Ee, başkanımız olsun, yöneticilerimiz olsun gerçekten iyi insanlar. Hep bizim yanımızda olan insanlar. Son on günde biliyorsunuz e, sıkıntılı günler yaşadık ama hep yanımızda oldular, hep destek verdiler. E, diğer taraftan baktığınızda aslında bir tane mağlubiyet var. Eğer Chelsea'yi saymazsak, çünkü Chelsea mağlubiyeti aslında çok fazla abartılacak bir şey değil diye düşünüyorum. Çünkü Chelsea takımı kağıt üzerinde bakıldığında iyi bir takım, bizden daha iyi bir takım. Onun haricinde bir tane mağlubiyet vardı. Ama devamlı bizim demin de söylediğim gibi yönetimimiz yanımızda olan bir yönetim. Seneye için konuşmak şu an için çok erken. Çünkü biliyorsunuz önümüzde yedi tane önemli maçımız var. Lig anlamında yedi tane maçımız var. O yüzden onlara konsantre olmak lazım seneye düşünmekten ziyade.
No, no, okay.
E, Galatasaray son dönemde maçlarını genelde kırk beş dakika oynuyor. Ya ilk yarıda oldukça vasat, ikinci yarı biraz daha baskılı ya da tam tersi oluyor. Bir de bir, ikinci yarıdaki birkaç pozisyon, bu maçtan bahsediyorum. E, gol pozisyonu vardı fakat işte Burak değerlendiremedi, işte Berk İsmail. Oyuncularının beceriksiz olduğunu düşünüyor mu?
Hı hı. Uh, generally in the last period, Mister, in the last games, generally it's like this. Maybe we are playing well in the first half and bad in the second half, or maybe if well in the second half and bad in the first half.
Away?
Not generally, away home. And the second question, especially we have found too many occasions with Burak, with, uh, with Berk. But do you think that we were not so talented? They are not so talented in the last game?
No, I, I think in football is this. There are some moments that uh, you don't score. With also with the good players, you're missing an incredible chance like we're missing in the last three or four games away. When, uh, when it's, it's like this, we can do nothing.
This is a football.
Futbol ne yazık ki bu şekilde. Elinizde çok kaliteli oyuncular vardır ama bazen öyle olur ki pozisyonlara girersiniz, atamazsınız. Bizim de şu an yaşadığımız o. Elimizde kaliteli oyuncularımız var, pozisyon da giriliyor. üç dört tane deplasman maçına bakıyorsunuz buraya gelene kadar. Pozisyonlar da var, maçı koparacak birçok pozisyon buluyorsunuz ama ne yazık ki bazen de girmeyince girmiyor.